Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba modunu oynayacağız. Hadi witty oyunu onu oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Full bu. Burada. Bu. Bir pop. Oh YouTube.
1, 2, 3, go!
Hadi bu çok zor söylüyorlar. Devamı için like. Çok zor değilmiş. Arkadaşlar çok fazla değilmiş. Elimdeydi. Elimdeydi. Of. Kolay. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde. Sanırım üçüncü daha çok zor olacak. Ona eminim. Bakalım. Hadi 5 like at. 5 like'a devamı gelecek. Kızdı.
Arkadaşlar like atın ki devamı gelsin.
1, 2, 3, go!
Biraz konuşmayacağım. Çok zor. Görmüyorum arkadaş. Arkadaşlar kasıyor, valla kasıyor benim. Bir dakika reklam geçelim.
Tap.az tətbiqi.
Arkadaşlar geçtim reklamı. Arkadaşlar oyun kastı diye oynayamadım. Abone de olun.
1, 2, 3, go!
İkincisi çok zor. Çok zor. Çok zor.
Arkadaşlar çok zordu. O ilk oynadığımda kastı diye oynayamadım. Şimdi daha çok zor ya. Çok zor arkadaşlar. Vallahi çok zordu. İnşallah biz de büyüyeceğiz. Ne oldu ya? Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar çok hızlı. Her an patlayabilir. Arkadaşlar çok zor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam edebiliriz. Arkadaşlar çok zor. Vallahi çok zor. Bir dakika arkadaşlar, açılsın geliyor. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar sanırım bunu kazanamayacağım. Bunu EAC oynayabilirim. Arkadaşlar EAC oynayacağım. Şimdi EAC'yi açıyorum. Vallahi çok zor.
Tap.az tətbiqini yüklə, axtardığın
Arkadaşlar hadi. Üzgünüm arkadaşlar. EAC oynamalıydım.
Ya arkadaşlar, bir dakika, bunu geçeyim, geliyorum. Arkadaşlar, geçtim onları. Geçtim. Hadi en zorunu oynayacağız ama üzgünüm, eğer modla oynayacağız çünkü ne yapayım ya. Çok zor. Başlayacağız. İşte. Ah, başladı. Başladı. Çok zor. O sürekli de korkuyor. Başladı. Başladık. Arkadaşlar, bunu oynayamadım. Hadi Allah'a emanet. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.